Burası ÖZTÜRK ailesi, herkes bir arada, kalpler bir olur, yan yana dostlukla. Dünyanın dört bir yanından el ele, bu ailede herkes yer bulur sevgiyle. Bir yer var uzaklarda, adı ÖZTÜRK ailesi. Herkes dost kardeş, sevgiyle gelir her sesi. Orhan abi kurdu bu güzel yuvayı, birbirimizi bulduk, paylaştık dünyayı. Birlikte güldük, dertleri unuttuk. Bazen düştük, hep beraber kalktık. Dostlukla büyüdü, genişledi bu yol. ÖZTÜRK ailesi hep açık kalır bu kol. Burası ÖZTÜRK ailesi, herkes bir arada. Kalpler bir olur, yan yana dostlukla. Dünyanın dört bir yanından el ele, bu ailede herkes yer bulur sevgiyle. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle. Global bir yuva, farklı diller, sesler, ama kalpler hep aynı, dostluk hep tek heceler. Her gün yeni bir yolculuk, yeni bir heyecan. Bu ailede sevgiyle kaybolur her sancı. Orhan abi lider, herkes ona saygıyla, onunla büyüdü bu aile güç ve onurla. Sohbetler oyunla, neşeyle dolu her an. ÖZTÜRK ailesinde her gün bir bayram. Burası ÖZTÜRK ailesi, herkes bir arada. Kalpler bir olur, yan yana dostlukla. Dünyanın dört bir yanından el ele, bu ailede herkes yer bulur sevgiyle. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle. Dostluklar kurulur burada, hatıralar. ÖZTÜRK ailesi sonsuza dek yaşar. Her gün yeni bir hikaye, yeni bir bağ. Bu ailede herkes her zaman sağ. Burası ÖZTÜRK ailesi, herkes bir arada, kalpler bir olur, yan yana dostlukla. Dünyanın dört bir yanından el ele, bu ailede herkes yer bulur sevgiyle. Sevgiyle, sevgiyle, sevgiyle. Burası ÖZTÜRK ailesi, herkes bir arada. Kalpler bir olur, yan yana dostlukla. Dünyanın dört bir yanından el ele, bu ailede herkes yer bulur sevgiyle. Sevgiyle.